Tekrar merhaba arkadaşlar. TYT'den tercih yapacak arkadaşlara, yani ön lisans bölümlerini tercih edecek arkadaşlara yol göstersin diye kendim 24 tercihlik yine örnek bir liste hazırladım. Bu liste üzerinden 0-12 ve 0-18'den nasıl tercih yapılabilir? Nasıl sağlıklı bir tercih yapılabilir? Bununla ilgili biraz konuşalım istiyorum. Fazla zamanınızı almadan pratik bir şekilde, hızlı bir şekilde hemen konuya giriş yapalım. Bakınız, 2021 kontenjan kılavuzu yazdıktan sonra ÖSYM'nin resmi sayfasına bir gidelim. Kılavuzu açalım. Burada sizi tablo 6C'ye götüreceğim arkadaşlar. Sayfa 542. 541'den başlıyor. Ben 542'yi açtım. Ben meslek lisesi mezunuyum. Aile ve tüketici hizmetleri alanından mezun oldum diyelim. Ve bu alanla ilgili bir tercih yapacağım ön lisansta. Peki hangi bölümleri tercih edersem 0-18 katsayı yerleştirme sıralamam ile tercih yapabilirim diye bir soru sorduğunuzda ben de size şöyle cevaplarım. Bakınız karşısında hangi bölümler varsa bunlardan hangisini tercih ederseniz edin 0-18 katsayısı ile yerleştirme sıralamasına bakarak tercih yapabileceksiniz. Gelin sizi şimdi örnek tercih listesine götüreyim. Bakınız ben ne yaptım? Tercih listemi 3'e ayırdım. 8'e kadar aşçılık yazdım. İkinci 8'ime sosyal hizmetler yazdım. Üçüncü 8 ise acil durum ve afet yönetimi. Sizi tekrar bir kılavuza götürmek istiyorum. Bakınız bu alanı bitirmiştim ben, değil mi? Bu bölümleri seçersem ek puanlı sıralamam ile tercih yapacağım. Aşçılığı aldım ve sosyal hizmetleri. Üçüncü tercihim neydi? Acil durum ve afet yönetimi. Peki burada var mı? Yok. Onu tercih edebilir miyim? Edebilirim. İşte acil durum ve afet yönetimi de burada. Benim alanımın dışında. Burayı tercih ederken arkadaşlar 0-12 katsayı yerleştirme sıralamamı dikkate alacağım. Burayı ise 0-18 katsayı yerleştirme sıralaması ile tercih yapacağım bölümler. Gelin şimdi mantığını anlamaya çalışalım. Tekrar tercih listeme bir gidelim. Ne demiştik? İlk 8 tercihim aşçılık. 500 bin ama bu 500 binden önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. Benim sıralamam 0-12'de 900 bin, 0-18'de ise 700 bin. Aşçılık ve sosyal hizmetleri tercih ederken arkadaşlar 0-18'i dikkate alacağım. Yani 700 bini dikkate alacağım. 700 bini dikkate alacaksam arkadaşlar 200 bin geriden, yani 500 binlerden başlayarak 900 bine kadar inmem mantıklı bir tercih yapmış olduğum anlamına gelir. Anadolu Üniversitesi'nden başladım 500 bin. Bakınız giderek sıralamalar düştü. Bu arada başka üniversiteler de var arkadaşlar. Ben onlardan bir tanesini tercih ettim. Akdeniz'i atıyorum, burada Uşak vardır. Uşak'ı tercih ettim. Bunu aldım. Anlatabiliyor muyum? Siz isterseniz Akdeniz yerine Uşak'ı alabilirsiniz. Devam ettim ilk 8'e kadar. Buradaki mantık yaklaşık 200 bin gerilerden başlayarak yine yaklaşık 200 bin kadar aşağı inmektir. Unutmayın, sıralamam 700 binde. Ben de 941 bine kadar indim. Gayet sağlıklı bir tercih oldu ilk 8'e. Aşçılığa yerleşme olasılığımı bayağı arttırdım. Şimdi gelelim sosyal hizmetlere.
Sosyal hizmetlerde arkadaşlar yine 700 bininciyim. 500 binden başlamam mantıklı olur. Fakat ben neden 700 binden, 767 binden başladım? Çünkü sosyal hizmetlerde 500 binde bir yer yok arkadaşlar. En yüksek sıralama bu. O yüzden de en yüksek sıralamayı zaten dikkat aldım. Aşağı doğru ineceğim. 16'ya kadar sosyal hizmetler yapmıştım. Sosyal hizmetlere yerleşme olasılığımı da mümkün olduğu kadar arttırdım. Bakınız 1 milyona kadar inmişim. Peki kesin yerleşir miyim? Yerleşme ihtimalim oldukça kuvvetli. Yani kesin diyemeyiz hiçbir şey için ama burada artık neredeyse kesine yakındır. Şimdi örnek olsun diye arkadaşlar bir de buraya acil durum ve afet yönetimini aldım. Dikkat edin, 16'ya kadar 0-18'den tercih yaptım. Burası ise 0-12'den tercih yapacağım alanlar. Şu aşağıya kadar acil durum ve afet yönetimi. 0, 12 ve 18'den ayrı ayrı tercih yapacak arkadaşlara yol göstersin diye bu son üçü de böyle ayarlamayı uygun gördüm. Bakınız şuraya dikkat edin. 0, 18'de 700 bininciyim, 0, 12'de 900 bininciyim. Burayı 500 binden başlatmayacağım. Burayı nereden başlatacağım? 900 binden 200 bini çıkarırsak 700 binlerden başlayıp mümkün olduğu kadar aşağı ineceğim. Amasya Üniversitesi'nden başlamışım. Aradaki üniversiteleri teker teker söylemeye gerek yok. Görüyorsunuz. 957 bine inmişim. Burada fark etmişsinizdir. Bakın 859 bin var, 815 bin. Hocam bu mantıksız değil mi? 731'den sonra 815'i yazmamız gerekmiyor muydu? Sayısal mantık içerisinde evet doğru diyorsunuz. Öyle olmalıydı. Fakat ben Kütahya'ya gitmektense Artvin'e gitmeyi istemişim. Çünkü Artvin bana daha yakın yer. O yüzden de böyle bir değişiklik yapmış olmanız bu açıdan baktığınızda hiç de mantıksız değil. Hatta bakınız sondaki Giresun Üniversitesi. Bakınız bu da sıralamaya baktığımızda normalde biraz daha üst sıralarda yer almalı. Fakat ben Giresun'a en son gitmek istiyorum. Önce şuradaki şehirlere gitmek istiyorum. Burada temel mantık artı eksi 200 binlerden başlatmış olmamız arkadaşlar. Yani illa 200 binde değil. Yani 150 bin geriden de başlatabilirsiniz. Ben 200 binden başlatmayı kendimce uygun gördüm. İnebileceğim minimum yerler buralarda arkadaşlar. Bunun daha düşüğü yok. Devlet üniversiteleri için söylüyorum. En düşük sıralama ile almış. Bir de burada yeni açılan şu 3 çizgi bu bölümlerin bu üniversitelerde yeni açıldı. Yeni ilk defa kontenjan verildiği anlamına geliyor. Bunların da ben biraz düşük kapatacağını düşünerek aşağılara yazmayı uygun gördüm. İnşallah video açıklayıcı olmuştur arkadaşlar. Siz de evinizde herhangi bir tercih danışmanına ihtiyaç bile duymadan çok rahat bir şekilde sağlıklı bir tercih yapabilirsiniz. Size bir önerim var arkadaşlar. Sadece 2020'nin başarı sıralamalarına bakarak düz mantık yürütmeyin. Bir önceki yıla da gidin. Peki bir önceki yıla nasıl gideceğim? Buradan bir tane üniversitenin bir tane bölümünü çekerek size örnek vermeye çalışayım. Hangisi olsun? Mersin Üniversitesi Sosyal Hizmetler olsun mesela. Şuraya yazalım. Mersin. İkinci öğretimdi bu. Şuraya tıkladığım zaman o üniversiteyle ilgili genel bilgilere ulaşıyoruz. 2020'nin genel bilgileri ki sıralaması neydi? 1.032.000. Sizi 2019'a götürmek istiyorum. Bakalım burada 0-18'e yerleşen son arkadaşın başarı sıralaması neymiş?
996 bin. Sıralama ne olmuş peki? Biraz aşağı doğru düşmüş. Kesin aşağı düşer mi bu sene? Kesin diye bir şey yok. Aşağı düştüyse bu iyi bir şey bizim için. Çünkü ben buraya yerleşmeyi de istiyorum. Bu sene bakarsınız 850 bine yükselir. Hiç kimse bunu garanti edemez. Bize düşen şey sadece arkadaşlar elimizden geldiği kadar mantıklı bir tercih yapıp sonrasında tercihlerin hakkımızda hayırlı olacak şekilde açıklanmasını beklemeye koyulmak. İnşallah faydalı olmuştur arkadaşlar. Şimdiden TYT'den tercih yapacak arkadaşlara hayırlı tercihler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.